Gerektiğini aktardılar. Şimdi Adana dikkatli olacak da ne yapacak? Milyonlarca insanın yaşadığı bir kent. Zaten bu son depremde ciddi zarar da gördü. Binaları yıkıldı ve e, bunlara ilişkin e, önlemler de konuşuluyor. O da bu afet bölgesi içerisinde. Peki önümüzdeki dönemde dikkatli olun uyarısının karşılığı ne? Bina stoğu nasıl? E, çok tedirgin oldukları da açık Adanalıların. E, bu meseleleri de konuşalım. Hem de Cumhurbaşkanı'nın bu kentsel dönüşüm konusunda yaptığı eleştirileri de konuşalım istedik. Zeydan KARALAR var karşımızda. Adana Büyükşehir Belediye Başkanı. Hoş geldiniz Zeydan Bey.
Hoş bulduk.
Nasıl geçirdiniz geceyi? Dün ikinci bir deprem, Hatay'da büyük şok vardı.
Vallahi geceyi şöyle, biz çocuklarla birlikte oturuyorduk.
O görüntüleri aktar.
Yemeğin de sonuna gelmiştik. Sallanmalar oldu. Gene her zaman gibi bizim hanım fark etti onu. Ben çok depremleri fark edemiyorum. Tabii iki bina yıkıldı haberi alır almaz biz koştur koştur ekiplerimizi de binanın yani olası yıkıldı denen mahalle getirdik. Fakat e, ihbar asılsız çıktı. Daha önce ağır hasarlı bir binanın balkonu biraz yan yatmış, o kadar. Şükür bir e, mal ve can kaybı dünkü depremde olmadı. Biz e, sahayı dolaştıktan sonra, asayiş berkemal olduktan sonra e, vatandaşları tekrar yerleştirme gayretine girdik. Çünkü tam evine girmişken hasarsız, az hasarlı diye tabir ettiğimiz evlerine girmişken vatandaş bu depremden sonra bir daha dışarı çıktı ve dışarıda gece geçirdi.
Dışarı çıktı.
Çok ciddi sayıda çadır talebi oldu ama biz sosyal tesislerimizi açtık. Çadır da elimizde yok. E, AFAD'dan aldığımız çadırlarımız var. Bizim çadırlarımız vardı. Depremlerde tamamını kullandık. E, sekiz on tane çadırımız vardı elimizde. Onları da dağıttık. Şu anda olmadığı için dağıtamıyoruz. E, valilik de çadır dağıtmaya karşı çıkıyor. Çadır dağıt, dağıtmayacağız diyor. Yani artık normale binsin hayat diyor. Az hasarlı ve hasarsız binalara en azından insanların girmesini teşvik etmek amacıyla böyle bir uygulama başlattı ama
Bu biraz zorlama değil mi başkan ya? <clears throat> Yani insanlar kendilerini iyi hissetmiyorsa ne yapacaklar?
e, şöyle yani ben Sayın Valimizle konuştum. Yani hani ben onun bir negatif bir tarafını olduğunu söyleyemem. Allah var e, onun gıyabında. E, bizim ve devletin çok güvenli binaları var. İşte yurtlar var, spor tesisleri var. Bizim fuar alanımız var, üç dört bin kişi alıyor. Askeri spor salonumuz var, iki üç bin kişi alıyor. E, kültür evlerimiz var. Efendim söyleyeyim, böyle E, on binlerce insanı alacak yerlerimiz olduğu için şimdi yeter ama hani bu devam eder mi? On binlerce insan yine çadır istemeye devam eder mi? Ederse ne yaparız? E, o zaman ona bakarız.
Peki şimdi tabii dün hem bir sarsıntı oldu hem de Adana'yı tedirgin edecek açıklamalar geldi bilim insanlarından. İşte Naci Görür dedi ki bundan sonrası için Adana ve Kıbrıs'ın dikkatli olması lazım.
Evet.
Benzerini Celal Şengör Hoca söyledi. Bunlar da Türkiye'de sözlerine itibar edilen bilim insanları. E bu da tedirgin ediyor tabii doğal olarak herhalde Adanalıları.
Sonuç
Eve girmek kolay mı?
zaten
<laughs> Yani değil mi?
Adanalı biraz cesurdur ama bu açıklamalar tedirgin ediyor ister istemez. Yani hani bile bile ladeste yapmamak gerekiyor. Ee, birinci depremde evlerine çok geç girmelerinin nedeni de bu açıklamalar. Şimdi dışarıda geceyi geçirmelerinin de nedeni bu açıklamalar. Haklı da. Şimdi tabii yani orada özellikle Kıbrıs, Karataş ve Yumurtalık deniliyor. Kuzeyde çok ciddi bir tehlikeden söz konusu edilmiyor. Ama biz bunları şöyle yatıracağız. Bir rahat edemedik ki. Mesela biz bu hafta rahat etseydik haftaya ben bilim adamlarının tamamını rica edecektim. Geniş bir sempozyum yapıp Adana'da nerede tehlike olur? Tabii zamanını bilmek mümkün değil ama şiddeti yaklaşık nerede olur? Ben nerede konuşlanmalıyım? Deprem olduğu zaman hızlıca müdahale etmek için neleri bulundurmalıyım? Nerede konuşlanmalıyım? Nerede bir AFAD merkezi kurmalıyım filan gibi onları konuşacaktık. Onlara başlayacaktık ama ona fırsat vermiyor deprem işte. Her gün bir şey oluyor. Her gün, her günümüz action yani.
Doğru. E, vallahi bir fırtına gibi görünüyor şu anda. Ben e, Adana'da konutların, konut stoğunun e, kalitesi veya depreme dayanıklılığıyla ilgili elinizde bir veri var mı? Onu da merak ederim.
Şimdi tabii e, yüz,
Bildiğim kadarıyla yeni bina yıkıldı Adana'da bu deprem sırasında.
yok. Yıkılan binanın hiçbirisi yeni değil.
Yeni değil miydi? Pardon.
Tamamı doksan dokuz öncesi ruhsatlı. O hani ne kadar sevindirici, o bir kenara bırakalım onu.
Tabii.
Ee, şimdi bakın doksan dokuzda bir deprem yönetmeliği çıkıyor. iki bin yedide bir deprem yönetmeliği çıkıyor. iki bin on sekizde bir deprem yönetmeliği çıkıyor. Hani e, ben de mühendisim ama inşaat mühendisi değilim. Ben makine mühendisiyim ama tabii bir deprem bölgesi olduğu için Adana bunlarla ilgileniyoruz. Ee, ve hani öğrenmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla doksan dokuzdan önce yıkılan binalarda hem beton kalitesi hem demir kalitesi e, hem de statik ne bilmiyoruz. Yani ona ulaşmak da çok zor. Eğer
Çok var mı o binalardan Adana'da?
var tabii. Var tabii. Yani Adana çok kadim eski bir şehir. Şimdi Adana'yı tarıyoruz çevre şehircilikle birlikte. Ne kadar ağır, ağır hasarlı bina çıkacak, ne kadar orta hasarlı bina çıkacak. Bunlar yenisi var mı orada bakacağız. Yani belki de hani ağır hasarlı binaların bir bölümü yeni çıkacak, onu bilmiyoruz. Ama yıkılan binaların hiçbirisi yeni değil şu anda. Yani e, burada mevcut belediye başkanları falan suçlamak zaten doğru olmaz.
Dolayısıyla bir envanter çıkmadan net bir şey söylemek çok mümkün değil. Ama bugün itibarıyla yetmiş üç bina ağır hasarlı, üç yüzün üstünde bina orta hasarlı, öbürleri hafif ve şey hasarlar zaten hasarsızlar, girilebilir binalar zaten. Bu çalışma devam ediyor. Yani bunu bir anda bitirmek mümkün değil. Allah'tan ben depremin birinci günü e, Çevre ve Şehircilik İl Müdürü'yle konuştum. Elemanlarımızı oraya devrettik. Birlikte çalışın. Hemen envanter çıkarın dedik. Çalışma devam ediyor.
Orada e, orada da bir eleştirel yaklaşım var. Bu çalışma yani dışarıdan bakarak ağır hasarlı, hafif hasarlı, orta hasarlı diye anlamak mümkün mü? Bu sarsıntıda içeride kolonlarda şurada burada bir takım sıkıntılar olmuş mu diye de e, bir tereddüt yaşandığını görüyorum ben. Bir takım videolar da dolaşıyor. Mesela giriyor, gözüyle bakıyor, burası orta hasarlı diyor. E, ev sahibi çekmiş, bakın buraya orta hasarlı diye yıkık binayı gösteriyor. Bilmiyorum, manipülasyon da olabilir ama yeteri gibi, gerektiği gibi bir inceleme yapılabiliyor mu?
Olabilir.
Yani baktığı zaman anlıyor mu ağır hasarlı, orta hasarlı başkan?
Şimdi e, şöyle, yani bunlarla ilgili çok şey söylenebilir ama ya sonuçta teknik elemanlara e, güvenmek gerekiyor. Yani öyle bir kuşkusu varsa ev sahibinin bir kez daha bize başvurabilir. Bir kez daha da e, Çevre Şehirciliğe başvurabilir. Bizim elemanlarımıza gidip bakabilir. Ama şimdi e, teknik elemanlar yapıyı taşıyan kolonlara bakıyorlar. Yapıyı taşıyan kolonlarda bir gevşeme, bir gerilme, bir e, hani böyle elis gibi D şeklinde bir hasar yoksa buna ya az hasarlı diyorlar ya hasarsız diyorlar. Şimdi vatandaş duvarların patlamasını da bir hasar olarak görüyor. Oysa esas hasar e, kolonlarda, yani binayı taşıyan o karkasta söz konusuysa orada sıkıntı var. Onun tamamına zaten orta hasarlı demiyorlar, ağır hasarlı diyorlar. Yani, yani benim en azından incelediğim, gördüğüm o. Ama yine söylüyorum, ama yine söylüyorum, vatandaşın öyle bir kuşkusu varsa bize başvurabilir.
Alalım.
Biz de ekiplerimizi gönderebiliriz. Hoş, bizim ekiplerimiz Çevre Şehircilik'le birlikte, bakanlıkla birlikte çalışıyorlar. Ve tabiatıyla onların söylediklerine de biz inanmak durumundayız. Bir kuşku varsa bir kez incele.
Ben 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 anlattığınızdan e, şimdi eleştirileri de yan yana koyduğumda, çünkü evin içinden fotoğraf çekiliyor, ev dağılmış. Ne bileyim işte duvar çökmüş, şöyle olmuş, böyle olmuş ama onunla ilgilenmiyor. Teknik elemanlar daha çok taşıyıcı kısmına, kolonlara bakıyor diyorsunuz. Burada
Ev, evi tutan, evi tutan o tabii. Evi tutan o tabii.
o, o tabii. Ee, burada bir soru daha akla geliyor. Çokça da konuşuluyor. Şimdi Hatay'da da, Adıyaman'da da, başka yerlerde de hep binaların altında eğer işyerleri varsa oraların e, çok ciddi hasar gördüğü biçiminde tespitler yapılıyor. Şimdi buyurun, siz mesela buna özel bir şey yapıyor musunuz?
Şöyle,
Kolon kesilmiş mi mesela?
tabii.
Bakıyor musunuz tek tek hepsine?
Evet.
Ya şimdi beş yüz bin konut var. Onların tamamına bir anda bakmak imkansız.
Hı hı.
Bu aslında olduğu an bir şikayet olduğunda ilçe belediyesinin anında müdahale etmesi gereken bir şey. Ve ağır yaptırım olması gereken bir şey. Yani kolon kesilir mi?
Hı hı.
Şimdi biz ilçe belediyenin tamamına yazı yazdık. Ee, dedik ki bütün binaları inceleyin. Kolon kesilen binaların tamamını bize bildirin. Yani bu iş biraz da ilçe belediyelerinin sorumluluğunda. Yani çünkü iş yeri ruhsatını verenler ilçe belediyeleri.
Doğru.
İlçe belediyesi iş yeri ruhsatını verirken onu kontrol etmeli. Muhtemelen kendi şeylerinde de vardır belki e, arşivlerinde. Yoksa da inceleyin bize bildirin dedik. Çok hızlı bir biçimde. Çünkü orada bir kolon kesilmesi bile binanın deprem esnasında yıkılmasına neden olabiliyor.
Ya bombayla beraber yaşamak gibi bir şey herhalde anladığım kadarıyla. Biz doksan, doksan dokuzda da bunu konuştuk.
Aynen, aynen, aynen.
Bugün de bakıyorum Hatay'da, Diyarbakır'da, işte e, diğer bölgelerde, Adıyaman'da hep böyle altı iş yeri olanlar, kolon kesildi kesilmedi iddiası olanlar binalar gitmiş.
Evet. Tabii, nitekim, tabii nitekim bizim yıkılan on bir binanın içerisinde tespit edilen bir binanın kolonlarının kesildiği, bir binanın daha kuşku var. Yani onu tespit edemedik daha. Yani düşünün, eğer o da doğruysa yıkılan binanın yüzde yirmisi kolon kesilmesinden dolayı.
Kolondan zaten gitmiş olacak. Peki şimdi bugün Cumhurbaşkanı e, Osmaniye'de konuşurken e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin ve C H P'li belediyelerin kentsel dönüşüme karşı çıktığını söyledi. Adana'yı da örnek gösterdi. Ben karşıyım diyor Adana Belediye Başkanı e, diye böyle bir ifade kullandı. Siz kentsel dönüşüme
Adana, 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 Adana deyince Zeydan KARALAR akla geliyor ama on beş tane daha belediye başkanı var benim dışımda.
ilçe belediye başkanları mıydı onlar?
Ee, ya muhtemelen öyledir çünkü benim öyle bir ifadem yok. Tam tersi bizim yorulmuş eski mühendislik e, desteği almadan yapılmış yüz binler var yani bina olarak. Tam tersi o yerlerin dönüşmesiyle ilgili bu kardeşiniz ciddi çaba da gösteriyor. TOKİ Başkanı'na gidiyor, Çevre Şehircilik Bakanı'na gidiyor. Ben belki TOKİ Başkanı'na bu dört yılda belki kırk kez gittim.
Hayır, ben de anlayamadım. Bir belediye başkanı kentsel dönüşüme niye karşı çıkar?
Yani
Ama eğer kentsel dönüşüm adı altında bir takım bölgeler bir takım insanlara veriliyorsa, ki İstanbul'da örnekleri var, buna karşı çıkıldı, tartışıldı. Ama
şimdi ben şunu söyledim bir konuşmamda. Dedim ki yani devletin gücü de belli. Şimdi atıyorum Adana'da dört bölgede kentsel dönüşüm var ve birisi on iki yıl, biri on sekiz yıl, biri işte on beş yıldır yapılamıyor. Anlatabiliyor muyum? Yani TOKİ bunları yapsın, ondan sonra başka bölgede kentsel dönüşüm alanına girsin. Çünkü ne kadar çok dağılırsanız süre gecikiyor. Düşün mesela Sinan Paşa değil mahalle on yedi on sekiz senedir bitmiyor. Ben sırf Sinan Paşa Mahallesi için onlarca kez TOKİ Başkanı'na gittim. Şimdi başladı Allah'a şükür. Yani ima şey iş, e, ihale yaptılar, başladı. Şimdi yani biz bir, bir yerde başlayalım, iki üç senede bitirelim. Ondan sonra başka bir yerde başlayalım. Yazık değil mi? İnsanları evinden çıkartıyorsunuz. on sekiz yıl adam ev bekliyor. Yani ben öyle bir ifade kullandım sadece. Bu ifade öyle değerlendirildi.
Ben de ben de doğrusu pek yani e, ihtimal vermedim, görmedim de, baktım sizin ifadelerinizde de.
Ben yok yok yani ben hani ne ben ne benim e, Adana'daki belediye başkanlarım böyle bir ifade kullandığı kanaatinde değilim. Ben en azından hiç kullanmadım. Tam tersi demin de söylediğim gibi kentsel dönüşüm şart. Adana gibi bin yıllık, on bin yıllık e, bir e, kentin kentsel dönüşüm yapmaması mümkün değil. Yine söylüyorum, biliyorsunuz yani doksan dokuza kadar neredeyse mühendislik desteği almadan yapılan binaların neredeyse tamamı riskli olabilir. Bir de gecekondu memleket.
Peki
Bizim onlarca mahallemiz gecekondu. Yani olası bir depremde Allah korusun ovanın önemli bir bölümünde ciddi hasarlar olur.
peki bu bu
Yani engelleyen, teşvik eden, önünde duran da bir şeyim var yani.
peki e, biraz geç kalınmış gibi geliyor mu size de bu işlerde? Bugün Cumhurbaşkanı'nın bir açıklaması vardı. Biz dedi e, TOKİ'nin hiçbir binası yıkılmadı. Bu başarıyı bütün Türkiye'ye yayacağız. Şimdi bir e, idareci olarak baktığınızda sadece TOKİ binalarından sorumlu mu görürsünüz hükümeti? E, biraz sanki geç kalınmış gibi bir e, endişe de sizde de var mı? Biz İstanbul'da yaşıyoruz bunu çünkü.
Yani ben geç kalmadı diyebilir miyim? Yani bunu, bunu söylemek bir kere mümkün değil elbette. Yani aslında her müdahalede geç kalıyoruz. Şimdi bizim en büyük özelliğimiz şu, Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşları olarak. Bir deprem olur, derelere ev yaparız, sel olur, evler gider. Vay ah deriz, vah deriz, kitleniriz, kenetleniriz, hemen yardıma koşarız. Bu AK Partilidir, bu M H P'lidir, bu başka partilidir demeden, efendim söyleyeyim, Kürttür, Türktür demeden, sağcı solcu demeden hepimiz kenetleniriz.
Tabii.
En büyük özelliğimiz bu. Oysa bunlar olmasın diye bir tedbirimiz ne yazık ki var diyemem. Ve hale gecikiyoruz. Yani İstanbul depremi biliyorsunuz doksan dokuzda oldu. Bir sürü depremle ilgili para toplandı. E şimdi bunlar ne oldu diye sorduğunuz zaman başka bir şey oluyorsunuz. Kötü oluyorsunuz. Yani her vatandaş sormasın mı? E soracak tabii. Sen istediğin kadar kız. Elbette soracak yani.
Dolayısıyla bunlarla ilgili bir belediyenin gücü yetmeyeceği için devletin bunda öncülük etmesi lazım. Umarım, dilerim, beklerim bu deprem e, son olur. İşte diyorlar mesela Adana'da deprem olacak, İstanbul'da yakında deprem olacak. İstanbul depreminin belki yedi şiddetinden fazla olacağı söyleniyor. E yazık günah şimdi yani bile bile lades olmuyor mu yani bu?
Çok çok hem de feci oluyor. Ee, İstanbullulara bir dokunursanız bina işitirsiniz. Öyle bir durum var.
Bir de
Ama maalesef hep deprem zamanında konuşuyoruz. Deprem bitti mi bu mesele unutuluyor. Tabii bu kadar büyük bir felaket için söylemiyorum.
ne yazık insanoğlu insan işte insanoğlu böyle. Yani acısının çok en, enteresan bir e, yapısı var. Çok kolay unutuyor. Şimdi seksen milyar dolar bu depremin zararı, maddi hasarın olduğu söyleniyor. Şimdi siz bunu belki dörtte bir fiyatına güçlendirir, seksen milyon dolar harcamak durumunda kalmazdınız.
Ve aynı zamanda kırk bin kişinin de belki otuz bini hayatta olurdu.
Bu, bu, bu ülke. Yani bırakın kırk bin kişini, beş yüz kişinin hayatını kurtarmak bile, bir kişinin hayatını bile kurtarmakla çok kutsal bir iş.
Çok kutsal bir iş tabii.
Yani tabii kaldı ki ben size söyleyeyim, kırk bin falan hikaye. Bakın kırk iki bin üç yüz on yazdınız. Şimdi düşünün.
Yeni açıklanan rakam bu. Şimdi az önce geldi.
Yani günde yüzlerce, yüzlerce vefat çıkıyor. Yüzlerce. Ve dün bir televizyonda bizim Hatay Belediye Başkanımız dedi ki binaların sadece üçte birine girildi. Üçte birine girildi ve yirmi dört bin vefat var. Bu ne demektir biliyor musunuz? Bu orada sadece Hatay'da vefatın altmış bin üstünde olacağı anlamına gelir. Yani kırk bin falan, yani umarım olmaz. İnşallah olmaz.
Ama görüntü,
Dua ederim olmaz ama gerçek öyle değil.
görüntü biraz sıkıntılı görünüyor. Peki bitireceğiz. Adanalılara bir mesajınız var mı? Şimdi bir taraftan deprem hocaları diyorlar ki deprem olacak. E, diğer taraftan hayat da çadırda nasıl geçecek? Var mı bir e, tavsiyeniz?
Yani şu önerimiz var. Tabii bizim bir zorlamamız söz konusu olamaz. Ee, ben e, ne jeofizikçiyim, ne deprem uzmanıyım, makine mühendisiyim. Ama az hasarlı ve hasarsız binalara vatandaşlarımızın girmesinde bir sakınca görmeyiz. Bu onların takdiri. Bizim sadece bir söylem. Yani girdik, başkan öyle söyledi. Çünkü benim vatandaş üzerinde önemli bir...
Çünkü Hatay'da az hasarlı ve orta hasarlı binalara girildi. İşte altı küsürlük depremle e, orada maalesef o binalardan da yıkılanlar olduğu söyleniyor.
Orta hasarlıya girmeyi önermiyoruz Yavuz Bey.
Hı hı.
Orta hasarlıya girmeyi önermiyoruz.
Az hasarlı veya hasarsız diyorsunuz.
Hasarlı ve hasarsız. Yani oraya girilebilir diyoruz. Takdir vatandaşın. Benim çünkü vatandaş üzerinde önemli bir güvenim var. Onu sarsmak istemem. Ve dolayısıyla biz e, yani şu arbede biter bitmez ben Hangi bölgede deprem olacak en yakın? O bölgede en ciddi tedbirler almaya başlayacağım. Aletimiz, edevatımız, yani ne kadar arama kurtarma ekibimiz var, nereden ne kadar gelebilir? Çok hızlı bir biçimde örgütlenip, yani bu mevcut depremde üç gün sonra müdahale etmek gibi değil. Adana depreminde son bir saat içerisinde nasıl müdahale ettiysek öyle bir müdahale mekanizmasını kuracağım muhakkak.
Tabii ondan önce de bir hani binaları tespit edip oralardan uzaklaştırmak çok önemli. Sonraki müdahale de çok önemli ama e, umarım onun içinde vakit olur e, Zeydan Bey. Çok teşekkür ediyorum katıldığınız için, değerlendirmeler için geçmiş olsun diyelim.
Teşekkür ederim.
Başınız sağ olsun vefat eden Adanalılar için de.
Sağ olun. Ben vatandaşlarıma, bu kardeşiniz her zaman her şekilde kötü ve iyi günde yanınızda, e, onu söyleyeyim.
Zeydan,
Zaten biliyorlar, gece gündüz birlikteyiz. Büyük geçmiş olsun bize.
hep hepimize.
E, yaralarımıza acil şifalar diliyoruz.
Hepimize.
Vefat eden Allah'tan rahmet diliyoruz. İnşallah umarız, dua ederiz. Bir daha böyle bir felakette karşı karşıya gelmeyiz.
Pekala. Çok teşekkürler Zeydan Bey, eksik olmayın. Zeydan KARALAR.